Evet, hepinize selam millet, ben Efe. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere ücretsiz arka plan paketi veriyorum. Tam yirmi adet arka planlar
Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen, rahat uyu. Nöbetteyiz göz kırpmadan.
var gördüğünüz üzere. Her renk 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 böyle. Ee, ben normalde arka plan kullanmıyorum. Tüm arka planlarımı kendim yapıyorum. P C D'de duruyor yani. Asla mesela buradan götürüp şöyle yapmıyorum. Ama sizlerin yararlanması için ben böyle bir şey yaptım. Arka planları. Ee, bu R A R şifrelidir. Size aş-, e, bu videonun zaten az bir dakikalı olacak. Direkt bulursunuz şifreyi izlerseniz. Şimdi bunları ben nasıl kullanırım derseniz size göstereyim. Mesela ücretsiz arka plan altıyı şöyle sürükleyeyim Photoshop'a. Gördüğünüz gibi yazı seçeneğine gelin. Buraya yazın Harry Potter fontumda. X iki. Ee, yazın böyle. Başka font mu lan bu, yok. Tamamdır, bunu yazdık. Altına da design geçelim. Şöyle dur, onu şöyle yazacağım. Onunla küçültün şöyle. Hop, mükemmel. Şunları da ortalayalım. Hı, şimdi bunları da bir de renklendirelim. X ikiye gelelim şöyle. Adımlarımı hızlıca izlerseniz zaten hiçbir şey olmaz. Tamamdır. Burası bitti. Tamamdır. Şimdi sağ tıklıyoruz. Katman stilini kopyala. Aynısını design yapacağız. Design'da biraz iç şemayı düşürelim. Şurayı beyaz yapalım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ufak çaplı bir düzenleme yaptık böyle. Hızlı yaptım biraz, acelem olduğu için dışarı çıkacağım. <laughs> Dışarı çıkmadan önce video çektim. Ee, arkadaşlar videom bu kadardı. Ee, beğendiyseniz aşağıdan beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.